Sevgili arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme Yönetmeliğine göre artık yazılı formatları değişti. İlk yazılıyı okulla öğretmenler yapıyor. İkinci yazılı ise arkadaşlar il ve ilçe genelinde yapılacak ortak sınav şeklinde gerçekleşecek. Ve bu sınavda arkadaşlar toplamda yirmi tane sorumuz var. Bakın ilçe genelinde veya il genelinde yapılacak ortak sınavlarda çoktan seçmeli sorular üzerinden, yani şıklı sorular üzerinden yirmi tane soru sorulacak. Yine okul genelinde yapılacak sınavlarda açık uçlu sorular sorulacağı göz önünde bulundurularak örnek senaryolar bize şimdi verilmiş. Onları tek tek çözeceğiz. Bakın artık eskisi gibi çoktan seçmeli, eşleştirme, doğru yanlış gibi soru türlerine kesinlikle girilmeyecek arkadaşlar. Burası çok önemli. Ve bakın senaryolarımıza baktığımızda bize örnek senaryolar vermiş Milli Eğitim. iki, dört, altı tane soru var ve yine buraya baktığımız arkadaşlar beş tane soru, iki, dört, altı tane de üçüncü senaryomuzda sorularımız olacak. Şimdi her bir senaryoyu tek tek değerlendirip buna göre yazılı formatına kendimizi ayarlamamız, uyarlamamız gerekiyor. Bu formata göre senaryo birde bakın bir tane soru basit ve diğer beş tane sorumuz da yani iki, üç, dört, beş ve altıncı sorularımızda zor sorular olmuş olacak. Tabi her bir senaryonun kendine göre zorluk ve kolaylık dereceleri mevcut. Birinci senaryomuza göre ilk sorumuz özdeş K ve L mıknatısları serbest bırakıldığında şekildeki bir dengede kalıyor. K mıknatısının bir numaralı parçası N kutbu olduğuna göre iki, üç, dört numaralı parçaların kutuplarını belirleyerek yazınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birin N kutbu olduğunu söylemiş. Bir mıknatısın iki tane arkadaşlar kutbu vardır. Yani tek kutuplu mıknatıs olmaz. O zaman K mıknatısının bir tarafı N ise diğer tarafı S olmuş olacak. Ve bu mıknatıslara baktığımızda arkadaşlar birbirlerini itmiş. Nereden anlıyorsunuz öğretmenim? Çünkü bu normalde iple tavana asıldığında düşey konumda dengede kalması lazım. Ama ne yapmış arkadaşlar? Birbirlerini ittiklerin, ittiklerinden dolayı yanlara doğru kaçışmışlar. O zaman iki ile üçün aynı kutuplu olması lazım. Çünkü zıt kutuplar birbirlerini çeker, aynı kutuplar birbirlerini iter. O zaman burası S ise yine bir mıknatısın iki kutbu olması gerektiğinden dolayı diğer tarafında N olması gerekecek. Bize iki, üç ve dört numaralı parçaların kutuplarını belirleyiniz demiş. O halde ikinin S olduğunu, üçün S olduğunu ve dördün N kutup olduğunu buradan belirlemiş olduk. Birinci sorumuz bu şekilde rahat, kolay bir soru. İkinci sorumuzda özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle oluşturulan şekil bir iki üçteki elektrik devrelerinde K L M pillerinin tükenme süreleri T K, T L, T M olarak veriliyor. Buna göre pillerin tükenme sürelerini karşılaştırınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar pillerin tükenme süreleri yani ömürleri üreteçten çıkan akımlarla ters orantılıdır. O zaman her bir üreteçten çıkan akımı bulmamız gerekiyor. Bakın bu üreteç ana koldaki akım olduğu için ana koldaki akım bulmamız yeterli. Aynı şey L üreteci için de geçerli. Fakat buradaki üreteçler arkadaşlar paralel olduğu için ana koldaki akımı bulduktan sonra paralel kollara paylaştırmamız gerekecek. Buradaki en önemli detay bu arkadaşlar.
O zaman üreteçlerin E M K'larını özdeş olduğu için E diyorum arkadaşlar. E gerilimine sahip. Bunlar lambalarımızda özdeş olduğu için dirençlerine R diyeceğim. Şimdi buna da R dediğimizde birinci devreden başlayalım. Toplam değerimiz E M K'mız bir E eşittir I toplam, yani ana koldaki akım eşdeğer direncimizde bir tane R'miz var. O halde ana koldaki akımla K'nın akımı aynı olduğu için, çünkü K üretici ana kolda, o zaman K'dan çıkan akım E bölü R, yani buna bir diyebilirsiniz. Şimdi ikincisine baktığımızda burada toplam E M K'mız bir tane üreticimiz var. E, I toplamımız ana koldaki akımımız I toplam çarpı R eş dedim. R, R paralel olduğu için eş değeri çarpımları bölü toplamlarından R bölü iki yapar. O zaman arkadaşlar I toplam yani ana koldaki akımımız ayrıyeten yine üreteçten çıkan akımımız olmuş oluyor. Yani L'nin akımı olmuş oluyor. iki E bölü R şeklinde çıktı. Yani iki diyelim bundan çıkan akıma da. Üçüncü devreye baktığımızda E, E paralel olduğu için eş değeri ne çıkıyor arkadaşlar? E çıkıyor. Yani paralellerde gerilimler eşit ve toplamı bir tanesine eşit. Yani bir E'dir. Burada buna dikkat edin. iki E de diyen arkadaşlar oluyor veya dirençler gibi E bölü iki diyenler oluyor. Bu üreteç arkadaşlar. Üreteçler paralel olduğunda her bir paralel bölgenin gerilimleri birbirlerine eşit ve toplamı da bir tanesine eşit. Yani E. E eşittir I toplam. İşte I toplam buradaki akım arkadaşlar. Ana koldaki akım. O zaman I toplam çarpı R eş bir R dediğimizde hop buradan ana koldaki akım E bölü R çıkıyor. O zaman her birisinden çıkan akım da üreteçlerden E bölü R'nin yarısı. Yani M'den çıkan akım E bölü iki R şiddetinde olacak. Buna da bir bölü iki diyelim. O zaman arkadaşlar en az akım kimden çıktı? M üreticinden. O zaman M'nin ömrü en fazla. Sonra arkadaşlar K, sonra ise L şeklinde. Yani L'den çıkan akım fazla olduğu için ömrü azdır. O halde T M, T K, T L şeklinde doğru cevabımız M, K, L olmalı deriz. Yine üçüncü sorumuzda iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre K L M lambaların parlaklıklarını büyükten küçüğe sıralayın şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılı. Gücü nasıl buluyorduk arkadaşlar, elektriksel gücü? V çarpı I ile veya arkadaşlar I kare çarpı R ile veya V kare bölü R yardımıyla bulunur. Burada gerilimlerle ve akımlarla güçler doğru orantılı olduğu için bakın akımlardan da yararlanabilirsiniz, gerilimlerden de. Ben genelde gerilimi daha çok tercih ediyorum. Gerilim. E o zaman bu V ise arkadaşlar bakın burada paralel basamaklar var bakın. Bir basamak M'nin olduğu basamak ve bu V'yi kullanıyor üreticinin gerilimini.
Diğer üst basamakta da K L, bir de ismi bilinmeyen lambadan oluşan yapıda o da V'yi kullanıyor. Paralellerde neler eşit? Gerilimler eşit. O zaman buraların gerilimleri birbirlerine eşit. O zaman M tek başına V'yi kullanırken K L M paylaşarak kullanmış oluyor. O zaman arkadaşlar ben bunları paylaştırmaya çalışayım. Bakın buradan I akımı geçsin diyelim. Buradan da I akımı geçerse hop ana koldaki akımımız, yani üst paralel bölgede ana koldaki akımımız iki I olur. O zaman I R, I R, bu da iki I R gerilimi kullanır. Demek ki arkadaşlar ben bu V'yi üçe böldüğümde sağ taraf V bölü üçü, sol tarafta iki V bölü üçü kullanacak. Neden? Çünkü toplamının V olması gerekiyor. O zaman K'nın kullandığı gerilimde L'nin kullandığı gerilimin iki katı olduğu için parlaklığı L'nin daha büyüktür. Peki en büyük gerilimi kim kullandı? M. M'nin parlaklığı arkadaşlar en fazla. P M büyüktür, P K büyüktür, P L şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır. Cevabımız büyükten küçüğe doğru sıralayın dediği için M, K, L şeklinde olmalı. Dördüncü sorumuz, şekildeki iyon içeren sıvı dolu cam tüpten sıfır nokta sekiz saniyede katoda doğru otuz kulompluk, anoda doğru ise on, eksi on kulompluk yük geçiyor. Buna göre tüpte oluşan elektrik akımı kaç amperdir şeklinde sorulmuş ve işlemlerini gösteriniz şeklinde bir ifade, bir bilgi kullanılmış. Arkadaşlar iletken tel içerisinde sadece elektronlar hareket ederken sulu çözelti içerisinde veya çözelti içerisinde iyon halindeyken hem artılar hem de eksiler hareket edebilir. Bundan dolayı da bakın bunlar ne yapıyor? Zıt yönde gidiyorlar. O zaman biz kesite baktığımızda birim kesitten geçen yük miktarı akım şiddetini vermiyor muydu bize? Yani I eşittir Q bölü T yardımıyla buluyoruz. Fakat burada iyon halindeyken hem artılar hem eksiler geçtiği için ben kesite baktığımda hepsinin toplamı kadar, bakın otuz kulompluk artı yük ile eksi on kulompluk eksi yük geçmiş oluyor. O zaman akım şiddeti arkadaşlar I eşittir diyorum. on artı otuz. E öğretmenim bir tanesi eksi ya. Burada önemli olan sayı arkadaşlar, sayı. Yani protonlarla elektronlar zıt yönde gidince kesite baktığımda sayıların toplamı kadar, yani kırk kulomb şiddetinde bir ak-, e, yük geçişi olduğunu görüyorum. kırkı bu arada geçen süreye böldüğümüzde sıfır nokta dört saniye bölersek karşımıza arkadaşlar bakın ne çıktı? İşleme devam ettiğimizde kırk bölü dört bölü on dersek karşıya ters çevir çarpıp çırpıyorum. dört yüz bölü dörtten karşımıza arkadaşlar I eşittir yüz amper çıkar. yüz amper şiddetinde bir akım elde etmiş oluruz. İşlemle de bu şekilde göstermiş olduk. Beşinci sorumuz, aşağıdaki tabloda K ve L iletken tellerine ait öz direnç, tel boyu ve telin kesit alanlarına ait değerler verilmiştir. K telinin direnci R K, L telinin direnci R L olduğuna göre R K bölü R L oranı kaçtır ve işlemlerini gösteriniz şeklinde sorulmuş. Tabi bu işlem ve sıralaması çok önemli arkadaşlar.
Burada bunlara her birisine yönelik puan aralıkları olmuş oluyor ve buna göre puan almış olacaksınız. Bir kere şundan başlayalım. Bir iletkenin direnci nasıl bulunur? Rho L bölü S veya Rho L bölü A ile bulunur. Biz bunu arkadaşlar Rolex diyoruz. Rolex. Biraz reklam yaptık ama olsun. E o zaman K için ve L için ayrı ayrı bu değerleri yazmaya çalışacağım. Bakın K için ve L için ayrı ayrı yazıyorum tane tane. Rho öz direnç demek. Yani iletkenin telinin cinsine bağlı. Yani altın mı, bakır mı, gümüş mü, hangi malzemeden yapılmış, her bir iletkenin kendine ait bir öz direnci var. O zaman K için iki rho şiddetinde verilmiş. iki rho yazıyorum arkadaşlar. L için de rho şiddetinde. L'sine baktığımız arkadaşlar K için iki L, yine L için de bir L şiddetinde verilmiş. Bölü kesit alan. Kesit alanımızda arkadaşlar A ve iki A şeklinde verilmiş. Buna A, buna da iki A dersem bakın yukarıya dört dediğimde aşağısı bir bölü iki oluyor. Yani R K'yı R L'ye oranladığımızda dördü bir bölü ikiye oranlamış gibi oluyoruz ve karşımıza sekiz oranı çıkıyor. Cevabımız sekiz olmalı diyeceğiz. Tabi her birisine yönelik böyle puan aralıkları olduğundan dolayı her bir yazdığınızdan puan almış olacaksınız. Onun için ne doğru yazarsanız ondan puan alacaksınız. Ona göre boş bırakmayın arkadaşlar. Bildiğiniz formülü yazılın, işlemleri düzgün bir şekilde yapmaya çalışın. Buna göre de puanınız biraz artsın. Altıncı sorumuz, iç direnci önemsiz otuz voltluk pile üç ohm, altı ohm, altı ohmluk dirençler şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir elektrikte bir öğrencinin bunu kesinlikle yapması lazım. Yani devredeki ana koldaki akım bulup paralel kollara paylaştırması, işte buradaki bir elektrikli aletin ne kadar gerilim kullandığını, nereden ne kadar akım geçtiğini yapabilmesi lazım. Nasıl yapıyoruz öğretmenim? Bakın aşama aşama yazmaya çalışalım. Bir kere devrenin eşdeğer direnci kaç ohm'dur diye soruyor. A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar altı ile altı paralel olmasından dolayı bir bölü R eş bir bölü R bir artı bir bölü R iki yapabilirsiniz. Fakat çarpımları bölü toplamları daha pratik arkadaşlar. Çarpımları otuz altı, toplamları üç, on iki olduğu için eşdeğerimiz üç ohm çıktı arkadaşlar burası. Tabii yine daha da pratik bir yöntemimiz var. O ne? Eğer eşitse dirençlerimiz paralel devrelerde eşitse ne yapıyoruz? Kaç tane eşit varsa o sayıya bölüyoruz. Yani altıdan iki tane var, ikiye bölüyoruz. altıdan üç tane varsa üçe böleceğiz. altıdan altı tane varsa altıya böleceğiz. O zaman bu tarafın eş değeri üç. E yanında da üç var öğretmenim. Toplam eş değerimiz ne çıktı arkadaşlar? R eş eşittir seri olduğundan dolayı bu üç de bu üç. Toplamımız altı ohm şiddetinde olmalı.
Peki B şıkkına baktığımızda voltmetrede okunan değer kaç volttur demiş. Şimdi voltmetre bağlandığı uçlar arasındaki gerilimi ölçer. O zaman buradan geçen akımla üç ohmluk direncin çarpımına eşit olacak. O zaman ben bunu ana koldaki akımı bularak sağlayabilirim. Yazıyorum arkadaşlar. V toplam eşittir I toplam çarpı R eş diyorum. Şimdi bu bilgiye göre ne kadarlık bir gerilimimiz var? otuz volt. Eşittir I toplam ana koldaki akımımız yani eş değer direncimiz ne? Burayı üç, burayı üç, altı demiştik. O halde ana koldaki toplam akımı ne bulduk arkadaşlar? beş amper şiddetinde bulduk. Demek ki eş değer direncin altı olduğu bu devrede ana koldaki akımımız beş amper çıktı. Buraya beş amper dersem bu beş amper ana kol olduğu için buradan geçecek. Sonra paralel kollara paylaşacak. Nasıl paylaşacak? Dirençlerle akımlar ters orantılı bir şekilde paylaşılır ama dirençlerimiz eşit olduğu için iki buçuk ampere iki buçuk amper şeklinde dirençler eşit olduğundan dolayı akımlar da eşit paylaşacak. Yani arkadaşlar o zaman voltmetrede okunan değeri yazıyorum. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre beş amperlik akım geçiyor. üç ohmluk direnç üzerinden geçiyor. O zaman on beş voltluk bir gerilim elde etmiş olduk. B şıkkının cevabı on beş. Ampermetre okunan değer kaç amperdir diye sorulmuş. Arkadaşlar ana koldaki akımı bulduk. Paralel kollara paylaştırdık. Buradaki ampermetrenin üzerinden kaç amper geçti? iki buçuk amper. Yani o zaman ampermetre okunan değerin iki buçuk amper şiddetinde olduğu cevabına zaten akımları paylaştırırken ulaşmıştık. Cevap iki buçuk şeklinde olmalı. Umarım arkadaşlar yazılı soruları size kolay gelmiştir. onuncu sınıf çok geniş konuların olduğu bir sınıf arkadaşlar. Elektrik, dalgalar, optik bunlar çok uzun ve geniş konular. Onun için bu konularda öğrenci arkadaşlarımız biraz sıkılıyorlar. Çünkü yaklaşık elektrik bir buçuk ay civarında sürüyor. Ardından mıknatıslar iki hafta sürmüş oluyor. E, bu konulara dikkat edin çünkü her e, bu geniş konuyla alakalı mutlaka Ö S Y M sınavlarında sorular çıkacak. Onun için de şimdiden kesenizi doldurun. Bu noktada bilgi birikiminizi artırın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı lütfen unutmayalım. Hepinize sevgiler, başarılar.